Yok. Kalp alemi çalışıyor tabii. Orada durmuş, hayatı bitmiş. Açmışlar, kapının önünde çuval gibi yığılmış bir ceset. Aa, bizim babamız demişler. Çocuklar almışlar içeriye. Daha o cenazeyi kaldırmadan bir kavga, bir kavga. Bankada 28 milyon lira nakit parası var, onu kapışmaya çalışıyorlar. Ben gittim ayırdım bunları. Zavallı zengin, ahmak zengin. Bunun için mi yaşadın sen dedim böyle. İçimden tabii. Beni döverler orada bile yüzlerine söylesem olur. Acıdım, onun namına çok acıdım yani. Bu böyle olmaz. Bu Müslümanlık değil. Bu hacılık değil hoca, hiç şey değil bu yani. Ebedi hayatı için bir kuruş harcamamış adam, bir program yapmamış, yazık. Ne bir fakirin elinden tutmuş, ne bir evlenemeyen delikanlıyı evlendirmiş, ne kimseye ev için yardım etmiş, ne bir hastayı tedavi ettirmiş, ne bir hastanın ilacını almış. Zavallı, zavallı, mütemadiyen serveti yığmış, çocukları kapıştı, kavga ettiler, mahkemeye düştüler. Bu hayat değil. Hele İslam hayatı hiç değil. Hele İslam hayatı hiç değil. 3 ayları bir vesile ve bir vasıta bilmeli insan efendiler ve bunu mutlaka değerlendirmeliyiz. Bir programımız olmalı. Allah'a karşı yapmakla vazifeli olduğumuz mevzular için bir program yapmalı. Şu 3 ayların içinde bir hayır hasenat programınız olmalı. Mutlaka düşkün bir insanı elinden tutmalısınız. Mutlaka hayr-ı hasenata bir yatırım yapmalısınız. Geçenlerde bir Kur'an kursuna uğradım. Kurs tabi resmi, diyanetimize, müftülüğümüze bağlı resmi bir Kur'an kursu. Başında çok ciddi, seviyeli, gayretli bir hoca arkadaşımız var. Konuştuk, görüştük, dertleştik. Nasıl dedim çocuklar ne alemde? Yatılı, orada yiyip orada içip Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye, hafız olmaya çalışıyorlar. Orada hafız olduktan sonra o yavrular mezun oluyor, doğru İmam Hatip liselerine yetişmiş, böyle Kur'an'ı ezberlemiş olarak İmam Hatip okuluna giden talebe oluyorlar. Çok güzel bir çalışma. Konuştuk, dedi ki hocam dedi, bir aydır dedi, hatta daha fazla, çocuklar yiyeceksiz kaldı, günde sadece vallahi bir tek çorba içiyorlar dedi. Kimse kapımızı çalmıyor dedi. Kimse yardımcı olmuyor dedi. Kimse teberru etmiyor dedi. Herkeste bir panik var dedi. Şu kapıya yaklaşıp da burada Kur'an mı okunuyor? Burada Kur'an kursu mu var? Burada ne oluyor? Allah mı var? Peygamber? Kimse sormuyor dedi. Ve başladı ağlamaya adam.
Böyle bu memleket iflah olur mu? Bu memleketin zenginleri ne yüzle cennete, ne yüzle şefaat-i Muhammediye gidecekler? Hangi sıfatla ölecekler? Ben bunu merak ediyorum. Efendiler, insan bir parça Allah'ın dinine, Kur'an'ın hizmetine, İslami faaliyetlere bir yatırım, bir program hazırlamaz mı? Ne için yaşıyorsunuz? İşte Cenab-ı Hak böyle olan müminleri övüyor, seviyor. اَلَّذ۪ينَ اِنْ مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ اَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَاَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ. Kendilerine servet verdiğim insanlar, kendilerine imkan verdiğim, kudret verdiğim, fırsat verdiğim insanlar hemen Allah'ın dinini desteklemeye çalışırlar. Yoksa dünyaya tapınıp da dinden, imandan soğumazlar buyuruyor. Müminin sıfatı budur. Hizmet etmek lazım. Bunların mükafatı ne? Böyle dini İslam için, Allah için bu yolda çalışan, Allah ve Resulüne itaat eden, ibadet eden, hasenat yapan, iyilik yapan bir kişiye Cenab-ı Hak bir şey vaat etmiyor mu hocam? Vaat ediyor. Şimdi hemen arz edeyim. Bakınız Cenab-ı Hak kadın olsun, erkek olsun bu şekilde hayatını hesaplayan, planlayan, hayrını ve şerrini ayarlayan bir Müslüman, Allah ve Resulüne itaat çerçevesinde bulunan bir mümini bakın nasıl müjdeliyor. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ. Kim Allah'a ve onun Resulüne itaat içinde hayatını geçirirse, فَاُولَٰئِكَ, işte bunlar, مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاء. Bu kişileri ben peygamberlerle, Ebu Bekir Sıddık ile ve şehitlerle ve salihlerle beraber cennete koyacağım. Ayet. Ve hasune ulaike refika. Bunlar ne güzel arkadaşlar olacak. Bakın mükafata bakın ya. Ebedi hayata inananlar için böyledir bu. Ben zaman zaman endişeye düşüyorum. Acaba bu servetleri, milyonları toplayıp da Allah yoluna bir kuruş vermeyenler acaba ahirete inanmıyorlar mı da şüpheye düşüyorum. İnansa böyle olmaz. Ebedi hayata acaba inanmıyor mu? Öldükten sonra dirilmeye inanmıyor mu acaba diye şüpheye düşüyorum.
Nasıl olur? Bu şekilde iman eden bir insan nasıl böyle tembel, nasıl böyle gafil, nasıl böyle hain olabilir? Mümkün değil. Çünkü Kur'an hepsini açıklıyor. وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْكَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Miskale zerre ne demek? Miskal Arapça siklet kelimesinden geliyor. Miskal ağırlık demek. Ağırlık. Siklet, ağırlık. Miskal ağırlık birimi. Zerre, miskale zerretin, zerreyi de biliyorsunuz. Hani bazı evlerin penceresinden içeriye güneş girer de o güneşin ziyasında, ışığında bazı tozlar uçuşur, toz. Böyle toz. İşte o toz. Bir terazi olsa da o tozlardan bir tanesini tartsanız kaç gram gelirse dünyada yaptığınız hayrın bu kadarının bile karşılığını göreceksiniz diyor Rabbil Alem. وَمَنْ يَعْمَلْ, kim yaparsa miskale zerretin, bu güneşin ışığında parlayan bir zerrenin ağırlığı kadar hayır işleyenlerin mükafatını vereceğim diyor Allah Teala. Niye yapmıyorsun? Yapmıyorsan ahirete inanmıyorsun demektir ya. Niye yapmıyorsun sen? Yapmamak iki şekilde, yani inanmamaktan kaynaklanıyor diye korkuyorum. Niçin yapmıyor? Aynı şekilde وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Güneşin ziyasında parıldayan bir zerrenin ağırlığı kadar kötülük, günah işleyenleri de cezasını vereceğim diyor Cenab-ı Hak. Daha nasıl günah işliyorsun? Ne garantin var? Kime dayanıyorsun? Kime sığınıyorsun? Kimden beraatını aldın? Kimden cüret alıyorsun sen? Kime güveniyorsun da günah işliyorsun? Cenab-ı Hak hepsini haber vermiştir. Elem ye'tiküm nezir. Böyle hayırsız, hasenatsız, plansız, programsız mahşere gelen gafiller sürüsüne Hazreti Allah şöyle hitap edecek. Elem ye'tiküm nezir. Size bugünkü akıbeti haber veren bir Hazreti Muhammed göndermedim mi? Aleyhissalatü vesselam. Göndermedim mi size? Gönderdim. Niye duymadınız? Efendiler, senelerdir şu kürsüde size hitap ediyoruz. Hiçbir siyasi çekişmeye girmedik. Hiçbir şahsi hissi davaya girmedik. Hiçbir gruba, zümreye, partiye, görüşe katılmadık. Doğrudan doğruya Kur'an'ı aktarmaya devam ettik, devam etmeye çalışıyoruz. Ama millet hala kendi bildiğini okuyor.
Caminin içinde ne söylersen söyle hoca, dinleriz, camiden çıktık mı kendi bildiğimizi yaparız diyor cemaat. Ne çıktı bundan yani? Vallahi üzülüyorum. Acaba çalışmalarımız, gayretlerimiz boşuna mı gidiyor diye korkuyorum. Kendi açımızdan boşa gitmiyor. Mahşer günü yarın huzuru mahşerde her birinizin yakasından yapışmaya, her birinizin hesabı görülürken bütün bu hakikatleri söylediğimize karşı orada biz ortaya çıkacağız. Ama günahlı, ama kusurlu mutlaka bir şeyler söyleniyor.